Niye buraya geldik Yılmaz Bey?
Konuşmak için Cennet. Sana yılların verdiği hasreti anlatmak için buradayız. Bu dar vakitlerde bunu ne kadar beceririm bilemiyorum. Sen anlatabilir misin?
Benimki fazla uzun sürmez ki. Üç beş kelime. Biri uzağıma düşmüş dört tane çocuk. Dilimde her gece dört dua, dört niyet. Hepsi bu işte. Başka yok.
Hoş geldiniz. Alırsınız.
Ya izin ver ben gideyim.
Yok, otur. Bize iki tane süt ver.
Niye yapıyorsun sen şimdi bunu?
Şşt, kalk kalk. Ne yapıyorsun sen burada?
Ne oluyor lan?
Ya sen onca olaydan sonra hangi yüzle benim evime geliyorsun?
Bu işin iyice çıktı. Adamlar yüzümü gördü benim. Yani kısacası Hande Hanım, taş bitti yapı paydos.
E tamam defol o zaman.
Senin de işin bitti mi diyorsun sen bana?
Evet. Hem de senin salaklığın yüzünden.
Bana bak Hande. Bugüne kadar bir dediğini iki etmedim. Senin saplantılı aşkının, hırsının kurbanı oldum lan ben.
Karşılığını da aldı ama. Hem de fazlasıyla. Bırak be!
Olmaz öyle Hande Hanım. Gel Zafer, git Zafer, işin bitti Zafer, kaybol Zafer.
Bırak Zafer, canımı acıtıyorsun.
Benim canımın acıdığı kadar değil.
Aç kapıyı polis.
Ne yapacağız?
Aç.
Çabuk yatak odasına, çabuk. Buyurun.
Hande Hanım, olayla ilgili ifadenize başvurmamız gerekiyor. Gelebilir miyiz?
Ben şu an hiç müsait değilim. Zaten söyleyeceklerimi söyledim ben.
Olsun. Biz yine de...
Ben karakola gelip ifade versem olur mu? Biliyorsunuz berbat bir gece geçirdim.
Bu apartmanda Mehmet Bey mi oturuyordu biliyor musunuz?
Yok, içeride yalnızım ben.
Biz bir kontrol etsek?
Müsait değilim dedim.
Peki Hande Hanım. İyi günler.
Ay.
Şimdi ne oldu?
Seninki tekmeliyor.
Ah, <laughs> babasını kıskandı. Hmm.
Galiba. Peki şimdi ne olacak Yılmaz Bey?
Ne ne olacak Hande?
Yani isterseniz ben hiç kimseye bahsetmem. Siz nasıl isterseniz öyle davranırım. Yeter ki beni işimden, yani yanınızdan ayırmayın.
Niye şimdi bu?
Şifa niyetine. Bu süt şifa niyetine. Biliyor musun Cennet? Bir sabah uyandığımda neneme baktım, nenem ağlıyordu. Sanki içime doğmuştu. Dedim ki nene, Akça nerede? Nene dedim, Akça nerede söylesene. Günlerce ateşler içinde uyudu. Haykıramadım. Sanki dilim tutulmuştu. Nene dedi ki, senin ateşin hastalıktan değil. Sen başka bir ateşte yanar olmuşsun artık dedi. Ne yapacaksın dedi. O gitti işte.
Neneme dedim ki, nene, o beni unuttu gitti dedi. Nenem şöyle baktı, seni unutmak isteseydi, akça yılanın yarısını yanında götürmezdi dedi.
Sormadım ama karışık yaptırdım.
Hani konuşmayacaktın sen?
Ay iyilik yapan da kabahat ya. Bak böyle durumlarda teşekkür ediyorum denir. Bir de ufak bir gülümseme hiç fena olmaz.
Ya madem bugün şey günümüz.
Off günümüz.
Heh, off günümüz. Boşuz yani.
Evet.
Senin başka işin gücün yok mu?
Oldu be. Ben gideyim oraya belki açtır diye tost alayım geleyim. Sen beni buradan kov. Boşa çaba benimki zaten boşa.
Ha? Bak ne güzel dedin. Boşa çaba. İyi de niye bu boşa çaba? Ben onu anlamadım.
İş alakı. Hayır başka neden olacak zaten ya? Sen kendini ne zannediyorsun? Alttan aldık, alttan aldık iyice bir havalara girdi. Senin havan kime hacı?
Hacı.
Oğlum senin derdin ne?
Ya benim senden başka ne derdim olacak ya? Ha? Ya sus artık sus. Allah Muhammed aşkına sus ya.
Hanımefendi bir sorun mu var? Ne oluyor burada?
Yok bir sorun, öyle tartışıyoruz.
Siz bu beyi tanıyor musunuz?
Kızım konuşsana, yok bir şey tartışıyoruz desene.
Hanımefendi korkmayın. Bu bey sizi rahatsız mı ediyor?
Allah Allah, ne rahatsız edeceğim ben? Kızım tanıyorum desene, konuşsana.
Ses kız.
<laughs> Allah Allah.
Hanımefendi, bu bey sizi rahatsız mı ediyor?
Kızım bir şey yok, tartışıyoruz desene. Tanıyorum desene.
Anlaşıldı. İkiniz de benimle geliyorsunuz. Hadi.
Kızım adam götürecek, konuşsana, bir şey söylesene.
Hop hop. Yürü bakalım. Hanımefendi buyurun siz de.
Allah Allah, elinde ayranla. Allah'ım ya.
Sen aracı al.
Burada da yok. Merhaba.
Merhaba.
Demir'i gördün mü?
Hayır, bugün hiç görmedim.
Sağ ol.
Rica ederim.
Nerede ya Demir? Ee, merhaba. Merhaba. Demir galiba sizin bölümü kayıt yaptırmış. Gördünüz mü onu?
Demir, hayır tanımıyorum.
Sağ ol.
Rica ederim.
Nerede bu çocuk ya? Hadi Demir, aç şu telefonu.
Kimse yok mu? Esin Hanım. Zülfiye Hanım.
Well, I live my life in a rainbow cage, making a dream come alive on stage. Just look around, see for yourself. No, I can't complain, I must confess. I love it when I'm walking on a razor's edge. Sometimes I need to take a different view.
Demir. Demir. Sen sabah sabah içiyor musun?
Ne?
Şunu bir çıkart da konuşalım.
Senin burada ne işin var?
Zafer? O içerideki saçmalık da neydi öyle? Belki yeniden baba olursun Yılmaz.
Akça yılanlı yastığı görünce
Madem gördün, niye tanıtmadın kendini? Söyleseydin ya.
bilemedim.
Kurban olayım beni evime bırak. Yani zahmet olmazsa, eğer yolun üstü değilse ben kendim de giderim. Herkes için böylesi daha iyi.
Cennet. Onca yıl aramışım ve bulmuşum. Şimdi nasıl bırakırım?
Ben de seni bulduğuma çok memnun oldum. Ama beni evime bırak. Başka bir şey istemiyorum. Hanımın çok üzüldü.
Onun yüzünden böyle konuşuyorsun değil mi?
Sevgi Hanım'a benim borcum çok büyük. Nasıl öderim bilmiyorum. Ama derdi veren Allah dermanını.
Dermanı da verir.
Öyle.
Ya böyle ortalık yerde herkesin içinde ne bileyim.
Kalabalığa karışmak en iyi saklanma yöntemidir Sevgi. Demek konuşmak isteyeceğin en son insan bile değilim ha?
Artem dedi ki...
Artem dedi ki. Artem dedi ki bu adam bizim can düşmanımız. Senin ne işin olur? Sana niye yanaştığı belli. Açıkçası haklı. Doğru söylemiş. Yılmaz'la rekabetimiz yüzünden yanaştım ben sana. Hatta iğrenç planımı açıklamamı ister misin? Çok şanslısın. Bugün dürüst günümdeyim. Dedim ki Yılmaz'ın eşine yanaş. Birkaç duble içir, sonra otele götür. Belki birkaç fotoğraf çekersin. Ve zafer. Hakeza yanaştım. İçirdim de. Otele de götürdüm. Ama sonra kafam karıştı galiba. Planın devamı aklımdan çıkmış. Ne dersin? İnandırıcı mı?
Hayır.
Güzel. En azından düşman olmadığımızı anladığımıza göre dost olmak için bir adım atabiliriz. Merhaba. Ben Bilal.
Memnun oldum.
Şahsen ben de çok memnun oldum Sevgi.
Peki ne olacak şimdi? Eskiden olduğu gibi yine kaybolup gideceksin değil mi? Onlarca yıl beklemişim ve bulmuşum. Sen olmaz dediğin için sırtımı dönüp gidecek miyim yani?
Demir, tamam ama ağır ol.
Seni ilgilendiren bir durum değil. Hem senin işin yok mu? Hı? Zümrüt'le şu uyduruk projeniz falan. <laughs> Yoğunsunuzdur. Ama dün çok iyi bir yorgunluk attınız. Dinlendiniz. Ne yaptınız başka? Hı, tazelendiniz. Bunlar ucuz numaralar Yusuf. Ama neyse.
Yeter dedim, şunu ver.
Yusuf ver şunu.
Vermiyorum. Ne yapacaksın?
Yusuf ver dedim. Yusuf ver şunu. Beni rahat bıraksana sen ya.
Oğlum senin derdin ne?
Git başımdan.
Demir bak, iyi değilsin.
Doktor musun sen? Hı? Hem sana ne? Bak senin şu altı çocuk pozlarından çok sıkıldım. Haberin olsun.
Ne diyorsun oğlum sen?
Yılmaz babacığım nasılsın? Aa ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sevgi teyze yine kasıp kavuruyorsun her yere. Ne, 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 ne? <laughs>
Demir şu an sarhoşsun ve ne dediğini bilmiyorsun.
Hı. Sen neydin? Ha şeydin. Saygılı, vefalı. Dört dörtlük çocuk Yusuf. Yusuf. Git lan artık.
Bak benim tepemin tasını attırma, seni döverim.
Yok ya. Ciddi misin? Hadi döv bakalım.
Demir bak.
Ne oldu? Kıyamayan kardeş pozları falan. Hı? Bak oğlum. Biz kardeş falan değiliz. Sen babamın vicdanına sarılmış, ıslak küçük yavru kedi pozlarıyla kendine yer arayan bir asalaksın. Yorulmadın mı lan sürekli poz kesmekten? Ha? Şimdi evimden.
Yeter diyorum lan, duymuyor musun? Yeter!
Git lan. Defol git dibimden!